Arkadaşlar.
Evet.
Nasılsın kapattı?
Duydunuz mu çocuklar Kaan size? Merhaba arkadaşlar, işte benim robotum dedi. Bugün Kaan size en sevdiği arkadaşı yani robotunu gösterecekmiş. Robotu Kaan çok seviyor.
Sosuyor arkadaşlar.
<laughs> Çok mu seviyorsun ya? Bir sarılıp canım der misin Kaan?
Tamam.
Oo, nasıl seviyorsun sen robotu? Bir sevsene. Oo, canım arkadaşım. Robot evimizi süpürüyor, tertemiz yapıyor değil mi? Evimiz çok pis oluyor. Sen hep bir şeyler yerken döküyorsun. Robot da süpürüyor, temizliyor değil mi oğlum?
Evet.
Evet. <laughs>
Hayır, oldu, bitti.
Evet, her yer pis olunca o da süpürdü. Şimdi açalım ister misin?
Kapat. Ama kapat bak.
Robotu.
Kapat.
Açalım mı robotu?
Ama kapatsan, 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 kapat.
Kapat ama şu an kapalı zaten. Basalım açılsın.
Ama kapattım.
Konuşsun mu?
Kapattım. Aa, kapattım.
Kaan, robot konuşunca ne diyor?
Hadi. Kapat dedi.
Konuşunca ne diyor robot? Nasıl konuşuyor?
Hadi. Hadi. Kaldı dedi.
<laughs> Temizlik için yola çıkılıyor. Öyle diyor değil mi? Çok komik konuşuyor. Bir daha söyler misin? Nasıl konuşuyordu?
Ama kapattı. Ama kapattı kapat kapat.
Evet, şu an kapalı. Bir şarja takalım bakalım şarjı var mı? Bir açalım. Ay, açamadık. <laughs> Kaçma kaçma. Korkacak bir şey yok. Bak şimdi açılıyor.
Ama kapat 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 kapat.
Ama neden?
Kapat kapat.
Korkacak bir şey yok anneciğim.
Ama kapat kapat kapat.
Ama hani evimiz pis oldu. Ah, duydun mu? Konuştu. Ne dedi robot?
Hadi yatak koyalım.
<laughs> Temizlik için yola çıkılıyor dedi. Şimdi şarja koyalım mı?
Şarj edilmeye başlanıyor.
Duydun mu?
Ama kapat kapat.
Kapatalım, tamam. Bir gel yanına. Gel yanına birlikte kapatalım. Hadi gel.
Peki kapatayım.
Evet, gel birlikte kapatalım. Dur bekle.
Temizleme başlatılıyor. Süpürme duraklatıldı.
Gördün mü?
Gördüm tabii. Dur bekle şimdi bir basma.
Gördün mü?
Ay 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 ay.
<laughs>
Korktum bak.
Ay, anneciğim korkacak bir şey yok.
Kapattı. Ama kapat kapattı.
Tamam, kapatıyorum hemen şimdi. Hop.
Süpürge durakladı.
Mama.
<laughs> Tamam.
Yine kapat kapattı.
Ya çok komiksin.
Kapatsana. Kapat.
Kapat, gel birlikte kapatalım.
Peki kapatayım.
Evet, birlikte kapatalım tabii.
Hadi kapat kapat.
Haydi.
Peki kapatayım.
Şarj için standa geri dönülüyor.
<laughs> Anneciğim sen bastın ya, şarja gidiyormuş şimdi.
Kapat kapattı.
Şarja gitsin diye düğmesine bastın. Şimdi şarja gidiyor o da. Anladın mı?
Nerede görüyor?
Evet. Karnı acıkmış, şarja gidiyor bak.
Ama kapat kapattı.
Şimdi şarja gidince zaten kapanacak. Karnı acıkmış biraz. Orada dinlenecek değil mi anneciğim? Bak gidiyor, yolunu buluyor. Bak evine gidiyor, gördün mü? Ne kadar akıllı bir robot. Aa! Bak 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 nasıl da dönüyor, görüyor musun? Aa! Bak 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 bak. Konuşacak bak şimdi.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Ya bakma.
Gördüm tabii, sen gördün mü?
Şimdi kapatayım.
Ama şu an zaten kapandı, şarj alıyor.
Ama kapattan geliyor.
Tamam peki, hadi kapatalım, sonra da arkadaşlara bay bay yapalım. Tamam mı? Hadi kapat bakalım şimdi.
Sen kapat kapattı.
Tamam, ben kapatayım.
Temizlik robotunu kapatmak için lütfen standdan uzaklaştırın.
Aa, pardon, özür dileriz. Şimdi kapatıyoruz.
Kapatılıyor.
Kapandı. Şimdi bir arkadaşlarına bay bay der misin?
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşları.